Cehennemin tüm sırları Peygamber Efendimizin miracında aralandı. Fakat o hala insan aklının kavrayamadığı kadar derin, karanlık ve dehşetli. Birazdan cehennemin katmanlarından, cinlerin azabına, müminlerin ne kadar süre orada kalacağından, en son kimin çıkacağına kadar. Bildiğinizi sandığınız her şeyi sarsacak gerçeklerle yüzleşeceksiniz. Peygamber Efendimizin dahi bakmaya dayanamadığı, gözyaşlarını döktüren o azaplar ümmetinin azabıydı. Bu videodan sonra hayatındaki hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hazırsan başlıyoruz. Bugün yaşadığımız dünyada sen de fark ediyor musun? Sanki cehennem henüz kapıları açılmadan gölgesini yeryüzüne düşürmüş gibi. Mazlumun yürek yakan feryatları semayı titretiyor. Zalimin kahkahaları cehennemin öfkesini kabartıyor. İnsanlar artık en büyük darbeyi en yakınlarından görüyor. Ailesinden, kardeşinden, dostlarından, hatta eşinden. Merhamet, adalet ve vicdan gönüllerden her geçen gün biraz daha uzaklaşıyor. Bir zamanlar kalplerin derinliklerinde yaşayan o yüce değerler şimdi sessizce terk ediyor insanlığı. Allah korkusu hala dillerimizde, peki ya gönüllerimizde? Gerçekten ne kadarını taşıyoruz? Ve tüm bu karanlığın ortasında Rabbimizin kelamı bir tokat gibi yüzümüze çarpıyor. İnsan başıboş kalacağını mı sanır? Evet, Allahu Teala iman eden herkesin sonunda cennete gireceğini vaat ediyor. Fakat Peygamber Efendimizin dahi bakmaya dayanamadığı, gözyaşlarını tutamadığı o azapların ardında bir başka ayet yankılanıyor. Şüphesiz azabım çok şiddetlidir. Girişte de size bahsettiğim hayatınızı sorgulayacağınız kısma geldik. Çünkü o gece Peygamber Efendimiz de gördüklerinden sonra bir daha eskisi gibi olmadı. Ashabı bu durumu şöyle anlatıyor. Resulullah cehennemi gördükten sonra daha çok düşünür, daha az güler olmuştu. Peygamber Efendimiz ümmetine şöyle seslendi. Benim bildiklerimi siz bilseydiniz az güler, çok ağlardınız. İşte Peygamber Efendimizin gözlerini kaçırdığı, hatta dizlerinin bağı çözülürcesine şahit olduğu o dehşetli azabın çığlıkları arasında şöyle seslendi. Ey Malik, cehennemin kapılarını kapat. Artık bakmaya takatim kalmadı.
Bu sözler cehennem azabının en hafif yeriydi. Yani burası cehennemin en üst katı. Müminlerin dahi günahları sebebiyle gireceği ve orada arınacağı yerdir. Ama sakın hafif kelimesi sizi aldatmasın. Kimin hangi günahtan dolayı hangi azabı yaşayacağını duyduğunuzda şuurunuzu kaybedecek kadar sarsılacaksınız. Ve eğer kalbinizde en ufak bir iman kırıntısı dahi varsa şimdi anlatacaklarım sizi derinden titretecek. Unutmayın ki kimin azaba uğrayacağı, kimin affedileceği bilgisi yalnızca alemlerin Rabbi olan Yüce Allah bilir. Birazdan duyacaklarınız hikaye değil, insanlığı bekleyen gerçeğin tam kendisi. Miraç'ta Peygamber Efendimizin gördükleri. Bir grup insanlar vardı ki karınları dağlar kadar şişmişti. İçlerinde kıvrıla kıvrıla dolaşan yılanlar ve akrepler vardı. Her hareket ettiklerinde onlara tarifsiz bir ızdırap veriyordu. Ayağa kalkmak istediklerinde bedenlerindeki sancı onları yere çeliyordu. Acılar her defasında daha dayanılmaz hale geliyordu. O sırada cehennemin bekçisi Malik seslendi. Ya Muhammed, bunlar senin ümmetindendir. Faiz yiyenlerdir. Peygamber Efendimizin bakışları başka bir azaba çevrildi. Öylesine susamışlar ki feryatları cehennemin dört bir yanında yankılanıyordu. Su için yalvarıyorlardı. Fakat zebaniler onlara ateşten yapılmış kadehler içinde kaynar sular uzatıyor ve için diye bağırıyorlardı. Kadeh dudaklarına yaklaştığında sıcaklığın şiddetinden yüzlerinin derisi pişip dökülüyordu. İçtiklerinde ise bağırsakları parçalanarak dışarı akıyordu. Malik tekrar konuştu. Bunlar da senin ümmetinden. Dünya hayatında şarap ve keyif verici şeylere sarılanlardı. Daha sonra Peygamber Efendimizin gözleri başka bir azaba ilişti. Kadınlar ve erkekler bakırdan yapılmış fırınların içine oturtulmuştu. Altlarından yükselen alevler tüm bedenlerini sarmıştı. Etrafa dayanılmaz kokular yayılıyordu. Bu esnada Malik Resulullah'a dönerek dedi ki, Ey Allah'ın Resulü, bunlar dünyada zina edenlerdi. Azapların şiddeti her seferinde artıyordu. Artık dayanılmaz hale geliyordu. Cehennemin derinliklerinden yükselen feryatlar Peygamber Efendimizin kalbini hüzne boğmuştu. Yanında bulunan Cebrail Aleyhisselam'ın nuru bile o azapların içinde sönük kalmıştı.
Sonra Peygamber Efendimiz başka bir topluluğa denk geldi. Ateşten sopalara asılmışlardı. Etleri pişip dökülüyor, geriye sadece kemikleri kalıyordu. Sonradan tekrar toplatılıp aynı azaba bir daha uğruyorlardı. Bazıları da ateşten zincirlerle bağlanmıştı. Peygamber Efendimiz'i derin bir sessizlik kaplamıştı. Tam o sırada bir ses daha geldi. Ya Muhammed, bunlar bedenleri sağlamken namazı terk edenler, senin ümmetinden. Peygamber Efendimiz dil ve dudakları tekrar tekrar kesilen bir kavim gördü. Her kesildiğinde yeniden eski haline dönüyor ve yeniden kesiliyordu. İşte bunlar da insanları fitneye çağıranlardır. Bazıları ise yanaklarının etlerini koparıp ağızlarına tıkıyorlardı. Yemek istemediklerinde zebaniler zorla yediriyor ve tekrar tekrar bu azabı yaşıyorlardı. Ya Muhammed, bunlar insanları yüzlerine karşı ayıplayan, arkalarından gıybet eden, kaş ve göz işaretleriyle alay edenlerdi. Artık Peygamber Efendimizin dayanacak takati kalmamıştı. Ama bir azap daha vardı cehennemin en derinlerinde. Kadınlar vardı orada. Kimi göğüslerinden, kimi ayaklarından asılmış. Baş aşağı duruyorlardı. Feryatları cehennemin duvarlarını sarsıyordu. Ey Allah'ın Resulü! Bunlar zina eden ve çocuklarını düşürerek öldüren kadınlardır. Tüm bunlar yaşanırken Malik'in yüzünde ne bir tebessüm vardı ne de merhametten bir belirti. O yalnızca Rabbinin emrini yerine getiren, adaletin sessiz ve sarsılmaz temsilcisiydi. Cehennemlikler ona şöyle seslenecek. Ey Malik, söyle Rabbin canımızı alsın diye yalvaracaklar. Ama onun cevabı hep aynı. Siz burada kalacaksınız. İşte bu yüzden onun bakışları bile insanın iliklerine azap olarak işler. Çünkü orada ne pişmanlık işe yarar ne de gözyaşları. Buraya kadar anlattıklarımız insanlığı bekleyen azabın yalnızca en hafif kısmıydı. Müminlerin günahlardan dolayı gireceği bu tabakanın ötesinde daha korkunç bir yer daha var. Gayya kuyusu. Oraya düşenlerin vay haline. Ama oraya kimlerin düşeceklerine geçmeden önce her birimizin aklını kurcalayan, sizlerin de çok merak ettiği sorunun cevabına gelelim. Günah işleyen ama kalbinde Allah'a iman taşıyanlar, onların azapları ne kadar sürecek? Bu soru asırlardır her müminin yüreğini sızlatan en derin sorulardan bir tanesi. Rivayetlerde müminlerin cehennemde ne kadar kalacağıyla ilgili çok farklı bilgiler yer alıyor. Kimisi sadece bir gün kalır, kimisi bir yıl. Hatta bazı rivayetlerde bir göz açıp kapama süresi kadar kısa bir süre kalınacağı bildirilmiştir.
Bu rivayetlerden bir kısmı zayıf olsa da ortak nokta şudur. Hiçbir inanan orada ebedi kalmayacak. En sonunda onları oradan çıkaracak olan şey ne amelleri ne dualarıdır. Sadece imanları ve Allah'ın rahmetidir. Ve Rabbimizin bu konudaki sözü her şeyin üstündedir. Rahmetim gazabımı geçmiştir. Bu hususta bahsedilen sürelerin bizlerin dünyada yaşadığı zamanla eşdeğer olmadığını asla unutmamalıyız. Orası hiçbirimiz için kolay olmayacak. Gönlünde zerre kadar iman taşıyan fakat günahları sebebiyle azaba uğramış kullar için bir gün gelecek ki Allah'ın rahmeti tecelli edecek. O an geldiğinde Rabbimizin emriyle melekler cehennemin derinliklerine inerler. Kurtuluşa erecek olan o kulun çevresini kuşatırlar. Ateş onu yakmaz artık. Çünkü Allah izin vermemiştir. Onlar tıpkı yanmış odun parçaları gibi simsiyah hale gelmiş bedenleriyle çıkarılırlar. Cehennemin kapısından geçtiklerinde üzerlerine cennet ırmaklarından sular serpilecek. Yanan bedenler yeniden hayat bulacak. Deriler yeniden canlanacak. Yüzleri yeniden parlayacak. Onlar artık bir daha cehennemi görmemek üzere cennete girerler. Cehennemden cennete geçiş sürecini, neler yaşanacağını ve insanları neler beklediğini bir sonraki cennet videomuzda sizlerle buluşturacağım. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Cehennemin gerçek dehşeti ise bundan sonra başlıyor. Artık bundan sonrası daha derin, daha korkunç. Merhametin dahi uğramadığı tabakalara ineceğiz. Orada ne tövbe işe yarayacak ne de pişmanlık. Şimdi vardığımız yer cehennemin ikinci tabakası Leza. Artık burası günahları sebebiyle arınacak müminlerin uğradığı yer değil. Burası Allah'ın varlığını inkar edenlerin, peygamberleri yalanlayanların ve hakikate karşı kibirle direnenlerin tutulduğu yerdir. Buradan sonra artık rahmet yoktur. Diller iman ettim dese bile hiçbir faydası ve geri dönüşü olmaz. Burası hükmün kesin olarak verildiği diyardır. Zebaniler bu katlarda konuşmazlar. Sadece bakışlarıyla hüküm verirler. Şimdi inkar edenlerin dahi titreyeceği yere geldik, Sakar. Bu kata düşenler, hakikate savaş açanlar, dini alaya alanlar, insanları saptırmak için ömürlerini tüketenlerdir. Orada yaşanacak azabın dehşeti bizlerin dahi tüylerimizi diken diken yapıyor. Ama bu insanlar dünyada gerçeğe sırt çevirenlerdir. Kalpleri öylesine kararmış ki hakikatin ışığını göremez olmuşlar.
Ve artık azabın daha da derinleştiği katmana geçiyoruz. Burası 4. kat, Sayır. İnsanlığı kanla, zulümle, gözyaşlarıyla boğanların durağı olacak. Bu ateş kişinin zulmünü ve niyetini yargılar. Her alev parçası işlenen her günahın karşılığı olarak çarpar. Ve Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Şüphesiz ki zalimler sayıra atılacaklardır. Bugün Gazze'de, Filistin'de, Suriye'de mazlumların gözyaşlarıyla yıkanan her karış toprak işte tam da burada Sayır'ın öfkesinde karşılık bulacak. Bu katmanın dehşetini anlatmaya ne kelimeler yeter ne de akıllar kavrayabilir. Çünkü burası artık Allah'ın asla merhamet göstermeyeceği tabakalardan birisidir. Ve buradaki azap müminlerin geçici arınması gibi değildir. Ebediyen sürecek, sonsuza kadar bitmeyecek. Artık azabın 5. katına geldik. Burada her şey çok daha farklı. Diğer azapların şiddeti cehimin yanına dahi yaklaşamıyor. Burası artık sadece inkar edenlerin ya da zalimlerin değil, ilahlık iddiasında bulunanların, kendisini Allah'ın yerine koyanların, insanları kendisine kul yapanların yeridir. Firavunlar, Nemrutlar, zalim krallar. Hepsi burada ateşin en kızgın haliyle yüzleşir. Orada ne bir serinlik vardır ne de içilecek bir şey. Buradaki derinliği daha iyi anlamak için bu videonun sonunda açıklamalarda Kral Şeddat videom seni bekliyor olacak. Mutlaka onu da izlemeyi unutma. Artık azabın en derin noktalarına yaklaşıyoruz. Burası Hutame, 6. kat. Kelime anlamı olarak paramparça eden. Hutame'deki azap yalnızca teni değil, vicdanı, ruhu da kavurur. İçten içe pişmanlıkla yanan kalpler asla sönmeyen bir ateşle cezalandırılır. Onlar dünyadayken Kur'an'ı okumuş ama kulaklarını kapatmış. Peygamberlerin sözlerini duymuş ama kalplerine mühür vurmuşlardır. İşte o mühürlü kalpler ateşin tam da içine düşer. Çünkü Hutame'nin ateşi kalbi hedef alır. Artık azapların en karanlık, en derin kısımlarına doğru adım adım ilerliyoruz. Bir sonraki durağımız Haviye. Kelime anlamı her şeyi yutan, içine çeken dipsiz uçurum. Haviye'nin en karanlık noktasında biri var ki onun adı tüm lanetlerin başıdır. İsyanı ilk başlatan, kibriyle Allah'ın huzurundan kovulan ve milyarlarca insanı kendisiyle birlikte bu uçuruma sürükleyen İblis. Artık o da kandırdığı tüm insanlarla birlikte sonu olmayan bir azabın içindedir.
Ama onun azabı daha farklı. Çünkü o yalnızca ateşte yanmaz. Her saniye kendine uyan insanların nefretiyle yanar. Her çığlık onun lanetine bir darbe gibidir. Ve ne kadar bağırsa da, ne kadar yalvarsa da artık geri dönüşü yok. Onun sesini cehennem ehli dahi duyacak. Doğrusu ben sizi sadece çağırdım. Siz de bana uydunuz. O halde beni değil, kendinizi kınayın. Tüm bu azapların bu kadar olduğunu mu sanıyorsun? Yanılıyorsun. Cehennemin dahi ürperdiği bir yer var. Gayya kuyusu. Orası öyle bir yerdir ki sadece inkarcılar değil, iman etmiş bazı kullar bile oraya sürüklenebilir. Evet, yanlış duymadın. İman etmiş ama adaleti terk etmiş, emanete ihanet etmiş, kul hakkına girmiş olanlar tövbe etmeden bu dünyadan göçüp gittilerse onlar da Gayya kuyusunun karanlığında bekleyenlerden, azap görenlerden olabilirler. Bu derinlik asla ölçülemez. Ne zebaniler yaklaşır oraya ne de başka bir ses ulaşır. Oraya düşen sanki varlık aleminden silinmiş gibidir. Hatta bu durum Kur'an-ı Kerim'de şöyle bahsediliyor. Onlardan sonra namazı zayi eden ve şehvetlerine uyan bir nesil geldi. İşte onlar Gayya'ya, cehennemdeki derin bir vadiye atılacaklardır. Peki ama Gayya kuyusuna atılan oradan çıkabilecek mi? Bu konu oldukça derin ve kısıtlı bilgilerle günümüze gelmektedir. Ancak bu konuda kesin hüküm vermek yalnızca Allahu Teala'nın kudretindedir ve yalnızca Yüce Allah'ın rahmetine bağlıdır. Şimdiye kadar hep insanlardan konuştuk. Ama cehennemin azabı yalnızca insanlara değil, cinler de tıpkı insanlar gibi imanla ya da inkarla sınanırlar ve tıpkı insanlar gibi hesaba çekilirler. Cehennemin azabını onlar da yaşayacaklar. Ancak tefsirlerin derinliklerine indiğimizde onların azaplarının çok daha ağır geçeceği bildirilmekte. Çünkü onlar sadece ateşle cezalandırılmayacaklar. Zemherir adı verilen dondurucu azapla da cezalandırılacakları bildirilmekte. Bu öylesine şiddetli bir soğuk ki etlerini döker, kemiklerini paramparça edip un ufak eder.
Ateşle yanarlar, soğukla kırılırlar. Bazen de aynı anda iki azabın ortasında kalırlar. Ve tıpkı insanlarda olduğu gibi cinlerin içerisinde de azapları bitince Allah'ın rahmetiyle kurtulacak olanlar olduğu gibi ebedi azaba mahkum olacak olanlar da vardır. Dostlarım, Rabbimizin merhameti ne kadar genişse azabı da o kadar çetindir. Allahu Teala yeryüzündeki her kuluna belli bir vakit vermiştir. Ve o vakit dolana kadar kudretini görmek isteyen için her yeri rahmetiyle donatmıştır. Bu dünyada zalim için de nimet var, mümin için de. Ama bu nimetlerin ardında bazen bizi arındıran imtihanlar, bazen de hakikati bulmamız için yol gösteren işaretler gizlidir. Rabbimiz her şeyi apaçık bildirmiş ve tercihi bize bırakmıştır. İster iman edip rahmetine yöneliriz, ister yüz çevirip azabına sürükleniriz. O yüzden bu azap meselesi kimsenin görüşüyle, inancıyla ya da inkarıyla değişmez. Çünkü bizler sonunda sadece iki sınıf olarak huzuruna çıkacağız. İnananlar ve inkar edenler. Evet, anlattıklarım belki yüreğinizi yaktı, sizleri sarstı. Ama şunu asla unutmayın. Allah'ın rahmeti bütün bunların çok ötesinde. Çok daha büyük, çok daha yüce. Haftaya cennet videomuzda tekrar buluşmak üzere inşallah. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimler açmayı unutmayın.